Bu kepenkler her gün inançla, besmeleyle açılıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayat onlar varken renkleniyor. Bizim için bizden önce güne başlayanların, hayatın her anında yanımızda olanların,
Kampanya bayan.
samimiyetin,
Buyurun. Mağaza fiyatlar düştü.
dayanışmanın, güler yüzün, kazanmak deyince para değil, gönül kazanmayı anlayanların, müşteriyi veli nimet bilenlerin,
Tilapia?
One, one piece tilapia.
One piece tilapia?
Cut silk. Tamam. Sizin güzel hatırınız için.
Oh,
birbirlerine hayırlı işler dileyenlerin,
Bunu da bana deme şansın olur mu?
Selamünaleyküm. Aleykümselam, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hacı abi, nasılsın?
Çok şükür, sen nasılsın?
siftahı bereket sayanların,
Allah bereket versin. Siftah senden, bereket Allah'tan abi.
dünden bugüne kalanın,
Bunun içinde anlayamazsın ki. Bak dudak yok al. Bunlar on beş lira. Şuna. Ne kadar çıkmış. Hey maşallah be. Sizden de Allah razı olsun.
kentle bütünleşmenin, çocukluğumuzun eskitemediği ruhtur onlar. Yaşınız kaç olursa olsun, onlar sizin esnaf amcalarınız, ağabeyleriniz, ablalarınız. Onlar aileniz. Bursa'da bu büyük aileyi bir araya toplayan büyük çatının adıysa BESOB.